Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde, Nalan annesinin Hayri'ye karşı tüm tutumlarının boş olmadığını ve Hayri'nin beş para etmez biri olduğunu görmesinden dolayı, Hayri'ye ağza alınmayacak şeyler söyleyecek ve Hayri'yi etrafından def edecektir. Sizlerin de görmüş olduğu gibi Hayri'nin Muzo'ya, Nalan Sedat'ı birçok kez affetti belki beni de affeder kelimesi, hepimizin Hayri'ye karşı bir tık daha soğumasına neden oldu ve Hayri ilk olarak dersini Muzo'dan alacak ve maalesef akıllanmayacaktır. Bu arada Nalan şu an içine girdi şoktan dolayı, ne yapacağını bilemiyor olsa da, yeni bölümlerle birlikte Hayri ile aynı ortama dahi gelmek istemeyecek ve Hayriye köyüne dönüp çoluk çocuğuna sahip olması gerektiğini söyleyecektir. Tüm bunlar olurken elbette ki Muzo Nalan'ın her daim arkasında ve yanında olacaktır. Anlayacağınız bizleri yeni bölümlerle birlikte yüreklerimizi yakan sahneler bekliyor olacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videoları için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.